Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Elocon losyon nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Elocon, yabancı madde içermeyen renksiz, açık sarı, homojen ve viskoz olup otuz milim losyon içeren plastik şişelerde bulunmaktadır. Elocon, deriye damlatılarak kullanılmak üzere hazırlanmış kortizon tipi bir hormon ilacıdır. Güçlü kortikosteroidler sınıfında yer alır. Bu ilaçlar belirtili cilt problemlerinden kaynaklanan kızarıklık veya kaşıntıyı azaltmak amacıyla cildin yüzeyine uygulanır. Elocon, psoriasis yani sedef hastalığında, atopik dermatitte, tahriş edici maddelere bağlı veya alerjik dermatit gibi mometazon furoata yanıt veren bazı iltihaplı deri hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Elocon, mometazon furoata yanıt veren bazı iltihaplı deri hastalıklarının tedavisinde kaşıntı ve iltihap belirtilerini ortadan kaldırmak için kullanılır. Psoriasis dirseklerde, dizlerde, saçlı kafa derisinde ve vücudun diğer bölgelerinde kaşıntılı, pullanan pembe lekelerin görüldüğü bir cilt hastalığıdır. Dermatit, cildin dış kaynaklı ajanlara karşı reaksiyon göstermesiyle ortaya çıkan ve deride kızarıklık veya kaşıntıya yol açan bir hastalıktır. Elocon losyonu kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Elocon'u şu durumlarda kullanmayınız. Eğer mometazon furoata veya bu ilacın içindeki yardımcı maddelerden birine ve diğer topikal kortikosteroidlere karşı aşırı duyarlıysanız, su çiçeğinde, uçukta, zonada, diğer deri enfeksiyonlarında, parazit ve mantar enfeksiyonlarında, yaralı veya ülserli deri üzerinde. Elocon'u şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer tedavi sırasında tahriş veya duyarlılık gelişirse elocon kullanılması durdurulmalı ve gerekli tedavilere başlanmalıdır. Bulanık görme veya başka rahatsızlıklar yaşarsanız derhal doktorunuza başvurunuz. Tedavi sırasında enfeksiyon oluşursa doktorunuza söylemelisiniz. Özellikle hasar görmüş geniş deri yüzeylerinde veya birbirine temas eden deri bölgelerinde sürdürülen uzun süreli tedavilerde ve kapalı pansuman uygulamalarında yerel veya sistemik toksik etkiler görülebilir. Güçlü topikal kortikosteroidlerin emilerek kana karışması, tedaviye bırakıldığında ortadan kaybolan Cushing sendromu belirtilerine, kan şekerinin yükselmesine veya idrarda şeker bulunmasına yol açabilir. Özellikle bebeklerde ve çocuklarda deride kullanılan kortikosteroidlerle birlikte inhale veya oral kortikosteroidlerle ortaya çıkabilecek yan etkiler de ortaya çıkabilir. Çocuklarda istenen etkiyi sağlayacak en düşük dozda kullanılmalıdır. Yetişkinlerde hormon seviyelerinde değişiklikler yapabilir. Elocon kullanırken her zaman bilmeniz gereken hususlar, bu ilaç deri hastalıklarının tedavisinde dıştan kullanılmak içindir. Losyonun göze temasından kaçınınız. Bu ilacı sadece doktorunuzun önerdiği deri problemleri tedavisi için kullanınız. Doktorunuz önerilmediği takdirde tedavi edilen deri bölgesini sargı ile ya da başka herhangi bir pansuman ile kapatmayınız. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Elocon'un yiyecek ve içecek ile kullanılması, uygulama yolundan dolayı yiyecek ve içeceklerle etkileşimi yoktur.
Elocon losyonun olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Elocon'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Çok seyrek yan etkisi saç köklerinde inflamasyon, yanma hissi, kaşıntı. Bilinmeyen yan etkileri alerjik deri reaksiyonları, bakteri kaynaklı ve sekonder deri enfeksiyonları, sivilce, saç köklerinde enfeksiyon, deri incelmesi, isilik benzeri kırmızı noktalar, deri renginde açılma, batma hissi, karıncalanma, kıllanma artışı, deride yumuşama ve çatlaklar, bulanık görme, uygulama bölgesinde ağrı, uygulama bölgesinde reaksiyonlar. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Elocon losyon nasıl kullanılır? Günde bir defa deriye birkaç damla damlatılarak uygulanır. Elocon'u doktorunuz önermediği sürece geniş ya da birbirine temas eden deri yüzeylerinde uzun süreli kullanmayınız. Tedavi edilen deri bölgesini sargı ile ya da başka herhangi bir pansumanla kapatmayınız. Tedavinizi aniden kesmeyiniz. Losyonu gözlerinize temas ettirmeyiniz. Çocuklarda beş günden uzun süreli kullanmayınız. Büyük miktarlarda vücudun büyük alanını kaplayacak kadar uzun süreli kullanmaktan kaçınınız. Uygulama yolu ve metodu ise şişenin ağzını hastalıklı deri bölgesine yaklaştırınız. Elocon'u hastalıklı deriye birkaç damla damlatıp ardından da ilaç kayboluncaya kadar hafifçe ovuşturunuz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, süt çocuğu ve küçük çocuklarda zorunlu kalınmadıkça kullanımı önerilmemektedir. Doktorunuz önermiyorsa iki yaşın altındaki çocuklarda kullanmayınız. Çocuklarda topikal kortikosteroidlerin kullanımı tedavinin etkili olmasını sağlayacak en düşük miktar ile sınırlandırılmalıdır. Kronik kortikosteroid tedavisi çocukların büyüme ve gelişimini etkileyebilir. Yaşlılarda kullanımı doz ayarlamasına gerek yoktur. Elocon'un saklanması. Elocon'u çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Elocon'u otuz derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.